Şimdi içini sileceğim bak şunları. Thales'i rahat uygula diye. Gör diye. Sınavda da silersin artık. Beyaz kalem götürür. Şimdi içler dışlar çarpımı altı eşittir x artı beş. X eşittir bir çıktı. <laughs> Kaydı sildin. <laughs> Evet, herkese merhaba. Pratik uygulamalarla beceri geliştiren P U B G kitabımızdan benzerlik, kazanım tipi ve yeni nesil sorular olmak üzere karışık soruları öğrencimle birlikte çözüyoruz. İlk soruyla ilgili düşüncen ne kardeş?
Hocam kısa kenarı diğerinin kısa kenarına böleceğiz.
Yani iki tane dikdörtgen gördüğünde nasıl yapıyoruz? Kısanın kısaya oranı
Uzunun uzuna oranı eşit.
uzunun uzun kenarı oranına eşit olmuş oluyor. Şimdi birinci dikdörtgenin kısa kenarı kaç? altı.
altı.
İkincininki kaç? altı bölü on beş. Kaç yapar? üç ile sadeleştirince iki bölü beş.
beş bölü
Eğer ikinci dikdörtgenden birinci dikdörtgene bakarsan kısa kenarı kaç? on beş. Uzun kenarı kaç? altı. Bu sefer tersten bakınca beş bölü iki. Yani iki bölü beş benzerlik oranıysa beş bölü iki de tersi de benzerlik oranına eşit olmuş oluyor. Altındaki soruya bak kardeş. İkinci soru. Eşlikte özellik neydi? Bütün kenarlar.
Evet, aynı. beş x artı bir.
Şimdi bu A B C üçgeni ve K L M üçgeni eşittir demiş ya.
Bursa.
Aynen. A C'yi vermiş. bir üçüncü harfi bunun değil mi? bir ve üç. Bunun bir ve üçüncü harfine K M. İşte bunlar bunun bir üçü ile bunun bir üçü. bir iki harfiyle ilk iki harfi birbirine eşit olmuş oluyor. beş x artı bir eşittir. Yani harflere bakarak hiç üçgen çizmeden bu soruyu çözebiliriz. X artı on yediye eşit. Bunu buraya, biri de bu tarafa attım. dört x on altı ise x eşittir dört çıkar.
dört.
Bursa. Üçüncü soruya bakalım. Tabii üçüncü soruyu biraz aşağı kaydırayım görmen için. Bu soru. Şimdi benzerlik oranıyla çevreler oranı aynı oluyor. Benzerlik oranı iki üçgenin benzerlik oranı iki ise çevreler oranı da iki çıkar. Dörtgenler için de geçerli bu. Şimdi birinci üçgenin çevresi kaçmış kardeş? otuz sekizin ikinci üçgenin çevresini bilmiyoruz diyelim. Ya da şuradan yapalım. Birinci üçgenin kısa kenarı kaç santim?
yedi oluyor.
Birinci üçgenin kısa kenarı kaç santim? sekiz santim.
sekiz.
D F üçgeninin kısa kenarı kaç santim?
sekiz santim on iki.
on iki santim. Yani benzerlik oranımız sekiz bölü on iki.
iki bölü üç.
Evet, onu da sadeleştirdin. Ama biraz sonra yapalım. Peki birinci üçgenin çevresini kaç bulmuştuk?
O otuz sekiz.
otuz sekiz. İkinci üçgenin çevresine de x diyoruz. Şimdi buradan x'i bulacağız. Şunları sadeleştirirsek renkli kalemle yapayım daha iyi olur. dörde böldüm iki, dörde böldüm üç. Bak buradan buraya kaç kat artmış? on dokuz kat. üçü de on dokuzla çarpınca elli yedi.
elli yedi.
Unutma ne öğrendik? Benzerlik oranıyla çevreler oranı birbirine eşit. Evet, iki tane dörtgen gördün. Mantığımız neydi? Kısa bölü kısa, uzun bölü uzun eşit. Kaç olur cevap?
dört. Yok bir saniye.
Kafadan mı yapmaya çalıştın?
Ezbere cevap verdim. Ezbere cevap verdim. Pardon. iki Bursa.
Bak kısanın kısaya beş bölü yirmi. Bunun uzun kenarı x artı bir. Diğerinin uzun kenarı altı x. Bakalım doğru mu çıkıyor cevabın? altı çarpı beş x otuz x. yirmi ile x artı biri çarparsam, yani içler dışlar çarpımı yapıyorum. yirmi x artı, şurada eşitleri de bayağı kötü çizdim. yirmi x artı yirmi. Şimdi yirmi x'i bu tarafa attım. on x eşittir yirmi. X eşittir iki. Sen de iki mi buldun?
Evet Bursa.
Tamam, güzel. Şimdi bir tane bunlara benzeyen bir yeni nesil soru çözelim. Bakalım yeni nesil sorumuz nasılmış? Bak burada güzel bir cümle var. A çerçevesinin uzun kenarı B çerçevesinin kısa kenarına eşittir. Şimdi bak A çerçevesinin kısa kenarı yirmi santim, uzun kenarına x dedik.
Evet.
Sonra A çerçevesinin uzun kenarı x ise B çerçevesinin de kısa kenarı x'miş. Şimdi buradan soruyu çözmeye çalış.
Ee, X bölü kırk beş mi yapacağım?
Şimdi kısanın kısaya, uzunun uzuna. Bunun uzun kenarı eşittir.
X bölü kırk beş eşittir yirmi bölü X.
Bravo. İçler dışlar çarpımı yap. Yok, sadeleştirmiyorsun değil mi?
Sadeleştireyim.
Yok. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. Şöyle. Geri al bir. Böyle silmeden geri al. kırk beş ile yirmiyi çarpacaksın.
Ha tamam.
Olmadığı için burada eşitlik olduğu için içler dışlar çarpımı. kırk beş ile yirmiyi çarp kardeş. Kaç olur?
dokuz yüz.
dokuz yüz. X ile x'i çarp.
X kare. X kare eşittir dokuz yüz otuz.
X otuz. Şimdi burası otuzmuş. Bunun çevresi kaç yapar?
Ee, yüz.
Bunun çevresi yüz elli.
otuz. Evet yüz elli.
Şimdi diyor ki A çerçevesinin fiyatı yirmi T L ise B çerçevesinin fiyatı kaç liradır? Benzerlik bak çevreleriyle orantılı. beşe bölmüş değil mi? Çevreyi beşe bölünce fiyat belirliyor. Bunu da beşe böl.
beş.
Kaç olur?
otuz deniz.
otuz. Büyük ihtimal alttaki kağıtta Thales'le ilgili ve kelebekle ilgili sorular var. Evet, devam edelim. Altıncı soruda ne var? Thales var değil mi? Bak hemen şunları birbirine paralel vermiş. Nasıl yapacağız?
altı bölü iki.
Evet, buranın tamamına oranı iki bölü altı. Şöyle sonradan sadeleştir onları. Geri al. iki bölü altı eşittir.
Tamam. Burası da sekiz oluyor çünkü üç bölü birden. Ee,
iki bölü altı eşittir dört bölü dört artı y. Şimdi senin sekiz bulduğunu ben biraz uzatarak yapacağım. Şöyle bir yapalım mı? İlk bulduğunu ben şöyle biraz uzun şekilde yapacağım. Thales'te ikinin bütün kenarı oranı altıya, dördün dört artı y'ye oranı. Şunları sadeleştiriyorum önce dedin. bir bölü üç. Sen biraz önce çapraz sadeleştirdin. Öyle olmaz ama aynı kattakileri, aynı hizadakileri sadeleştirebilirsin. Yani şunları sadeleştirebilirsin. Bir önceki soruda çapraz şu altı ile dört mesela sadeleşmez.
ha.
Ama iki bölü altı İçler dışlar çarpımı yaptım. dört artı y ile biri çarptım. dört artı y, üç ile dördü çarptım. on iki, y eşittir sekiz. Sen bunu kafadan buldun. Çok güzel. Neden? Çünkü bak ikiye altı, bire üç oranı var. dörde on iki olacak. on iki olması için buranın sekiz olması lazım. Güzel. Şimdi x'i bul aynı şekilde. ikinin kaçı oranı diyeceğiz? Şu ikinin tamamı kaç? Tamamı altı.
Ha tamam. Onu mu yapıyorsunuz? Ben diğer şey.
Hadi yap bir.
Evet.
Sen yap hadi.
Orası burası sekizdi demin dedim.
Tamam.
beş, üç, beş, sekiz, on üç Ceyhan.
dördün on ikiye oranı, yani benzerlik oranımız kaç çıkacak? X'in on beşe oranı. Anlamayanlara böyle uzun yoldan anlatalım. dördün tamamına on ikiye oranı, x'in on beşe. dört ile on ikiyi sadeleştirince benzerlik oranı bir. İçler dışlar çarpımı yaptım. üç x eşittir on beş, x eşittir beş. Yerinde sekiz bulmuştun. sekiz artı beşte. Yani buraları şu oranı bir bölü üç yapmak için buraya sen sekiz yazdın. Bu ikisinin oranını bir bölü üç yapmak için de buraya beş yazdın. İkisini topladın on üç. Şimdi sekizinci soru.
B C'ye paralel.
Şimdi burada kelebekle Thales'i iç içe ya. Şurada bak Thales'i bir göstermek istiyorum sana. Şey kelebeği. Şurada bir kelebek var. Kelebeği gördüyseniz geri siliyorum. Hemen kenarlarına aynı oranları yazabiliyorsun. Burası dört ise buraya dördün katı.
dört,
Burası altı ise bu üçgene de altının katını yazabiliyorsun.
altı. Evet.
Şimdi içini sileceğim bak şunları. Thales'i rahat uygula diye. Gör diye. Sınavda da silersin artık. Beyaz kalem götürür.
Üstüne karalarım.
Evet. Şimdi böyle sorular L G S'de çıkmaz ama deneme sınavlarında Thales'i uygulayacağın soru tipleri çıkıyor. Sonuçta geçen sene otuz altmış doksan üçgeniyle çözeceğim bir soru vardı. Onu anlatmadım sana. Anlatırım biraz sonra. Yani onun için belli olmaz. Her soru tipine alışkın olmak lazım. Onun için kitapta da bu soruları sordum. yirmi dördün tamamının oranı kaç olur? yirmi dördün
yirmi dört artı x eşittir.
dört.
E, altı bölü dört ise
Evet. Şimdi sen bunu kafadan yapacaksın. Bak buradan buraya kaç kat artmış?
altı e,
Bu da altı kat artacak. otuz altı olması için on iki oldu.
on iki Ceyhan.
Hadi bunu sen cevapla. Şimdi bak açıları verdin. A, B. A artı B küçük üçgende doksan olduğuna göre şurası doksan, büyük üçgende burası da B. B'nin karşısındaki büyük üçgenden başladıysa küçük üçgenden başladım, büyükten mi?
Hı? Küçükten.
Küçükten başladım diyelim. B'nin karşısında üç var. Burada B'nin karşısında x artı beş var. doksanın karşısında küçük üçgende beş var. Büyük üçgende doksanın karşısında on var. Sadeleştiriyorum. bir bölü iki. Şimdi içler dışlar çarpımı altı eşittir x artı beş. X eşittir bir çıktı.
<laughs> Kaydı sildin. <laughs> Anladın mı?
Anladım, yanlış yaptım.
İç içe doksan derecelerde de bunu yapıştırıyorsun. Bak finale doğru geliyoruz kardeş. Finalde de yeni nesil bir tane soru mu? Ah şöyle mi çözsek? Hadi gel şunu çözelim finalde. Test ikide birinci soruyu. Bak L G S'de böyle bir soru çöz. Bak maçın skorunu tahmin ettim. O çıkar mı çıkmaz mı bilmem. Ama bak L G S'de bu tarz bir soru çıkabilir ha. Şunun gibi.
Tamam hocam.
Hadi gel bunu çözelim. Bak bu sorudan çıkar. Böyle bir soru çıkarsa karışmam. Sonra üzülme. A B C D'yi bir şuraya oturt istersen. ikiye iki noktası neresi? ikiye iki. Şurası. Değil mi?
Evet.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekize iki burası. sekize altı.
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane çizsem şurası. Doğru mu?
Evet. Bu da buranın karesi.
Diğeri de şöyle bir dikdörtgen. Burası kaç birim? ikiden sekize altı birim.
Evet. sekiz, altı.
Yukarıdan aşağı kaç birim var kardeş? Şurası dört birim.
dört.
Yani A B C D üçgeninin kısa kenarı dört, uzun kenarı altıymış. Şimdi geldik A B C D dikdörtgeni ile K L M N dikdörtgeninin benzerlik oranı iki bölü üçmüş. K L M N dikdörtgeninin uzun kenarı da kaç kardeş şurası? Eksi ikiden eksi sekize altı birim var değil mi?
Ee, şey, sekiz. Burası da eksi sekize iki oluyor.
Zaten onu vermiş.
Hı hı.
Yukarı çıkma üçüncü bölgede diyor.
Pardon, yanlış oldu.
Bak zaten K ile L'nin yeri belli aslında.
Eksi sekize iki ile eksi ikiye iki. Ordinatlarını soruyor. iki. Ama çıkmadı.
Bir yapayım kardeş. Sen sorunun son bölümünü tam okumadığın için kaçırmış olabilirsin. Bak K burada, L burada.
Tamam.
Vermiş koordinatlarında. Diyor ki K L M N dikdörtgeninin tamamı üçüncü bölgedeyse sen ikinci bölgeye kayıyorsun. Şöyle kayıyorsun ikinci bölgeye.
Ha, pardon.
Koordinat Koordinat düzleminde burası bir, burası iki, burası üç, şey burası üç, burası da dördüncü bölge. Saat yönünün tersi yönünde gidiyoruz.
Evet, evet.
E, o zaman iki bölü üç olması için benzerlik oranının ne olması lazım? K, L'nin koordinatları hangileri olabilir?
Eksi altı.
Şurayı yazdık. Şuranın altı olduğunu biliyoruz değil mi?
Evet. Eksi altı oluyor. Koordinatı. Ordinatı.
Evet, diğer iki köşenin ordinatı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bak burada
Adana değil mi?
Burada şimdi diğer dikdörtgeni çizeceğiz. Nasıl çizeceğiz? Burası altı birim.
Pardon, değil.
Doğru mu? Burası altı birim.
Evet.
Şimdi dördün altıya oranı, kısanın kısaya oranı dört bölü altı. Şurası da uzun kenarıymış. Demek ki altının x'e oranı da dört bölü altı olacak. altı bölü x eşittir dört bölü altı.
Evet.
Buradan kaç çıkar?
X dokuz çıkar değil mi? Yani yukarıdan aşağı dokuz birim aşağı ineceğiz. Şu anda eksi ikideyiz.
Son bir. Bursa. Hı.
Evet. Eksi on bir oldu. dokuz birim aşağı inersek eksi ikideyiz. Eksi on bir oldu. Şimdi benzerlik oranı iki bölü üç de olabilirdi.
Hocam
üç bölü iki de olabilirdi. dört, dört ve altıdan dolayı dört bölü altıdan iki bölü üçü yakalayınca şöyle soruyu ona göre yapmış olduk.
burayı neden çizdik o zaman?
Nereyi anlamadım. A B C D dikdörtgeninin kenarlarını buldum. dörde altı.
Ama burada yazıyor zaten.
Nerede yazıyor?
Ha, yazmıyormuş, tamam.
dört birim ve altı birim olarak bulduk.
Anladım.